Evet çocuklar, Melisa şimdi kaydıraktan kaymak için yukarı doğru çıkıyor. Çıkıyor musun Melisa? Tamam. Ben de geliyorum Melisa. Dur, neredesin sen? Kayacağım. Bekle beni. Uzaklara gitme, tamam mı? Gidiyoruz. Şimdi şurada kaydıraklar var. Melisa buradaymış, yakaladık şimdi Melisa'yı. Melisa kaçma kaçma kaçma. Kaçma kaçma, kaçtı ya. Tüh, kaçtı yine gitti. Biz yetişebilecek miyiz Melisa'ya? Zor. Melisa çok hızlı gidiyor çünkü. Biz ona yetişemiyoruz. Hop. Melisa kayıyor şimdi. Hop. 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 Evet tamam, kaymak istiyorsan hadi kay bakayım Melisa. Otur güzelce. Ayaklarını yukarı, evet. İttireyim mi seni biraz? Hop, dur bir dakika, ben seni bir ittireceğim. Hop, tut bakalım kendini. Bırak, tut, tut orayı, önünü tut. Önündekini tut, öndeki sopayı tut. Ha, sıkı tut. Oo, oo. Şimdi de top bulduk, topu yukarı atıyoruz. Yukarıdan aşağıya geliyor. Bakın geldi. Hadi bir daha. Deniz bir daha atıyor şimdi. Çok yukarıya attı. Aha, kendisi de düştü. <laughs> Top geldi Melisa, gel al. Gel gel gel. Şimdi Melisa aldı. Melisa atacak şimdi. Tamam hadi kaydır bakayım. Tamam, Melisa şimdi çıkıp kaymak istiyormuş. Hadi git bakayım, ben şimdi buradan bekliyorum sizi. İzleyeceğim, tamam mı? Melisa attın mı Melisa? Geliyor, top geliyor. Hop. Geldi. Sıra abisinde. Hadi Melisa. Kay hadi. Hadi kay Melisa. Geliyor Melisa, geliyor abisi. Çekil çekil çekil. Hoppa. Tamam, kavga etmeye gerek yok. Hadi geliyor bak, geldi geldi. Gelsin Deniz, bırak kardeşin alsın biraz da. Hadi Melisa ile birlikte oynayın. Bak birisi kayacak, Melisa oradan gel. Bu tarafa geç, bu tarafa bak, kayacak o. Arkadaş kayacak.
Topu mu istiyorsun? Tamam ağlama, bekle. Abi şimdi atacaksan oradan, tamam mı? Abisi gönder hadi topu. Abisi gönderecek şimdi. Melisa bekle. Abisi Melisa'ya topu şimdi atacak. Abisi hadi topu at. Geliyor. Geliyor, geldi. Top gitti bak. Koş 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 koş. Buldun mu? Tamam hadi.
O benim. Aldım.
Tamam Melisa'nın o. Birazcık da Melisa oynasın, tamam mı? Hadi bakalım Melisa. Top oynuyoruz.
Hey boy.
At. Hop. Oynayalım mı bir daha? Atalım mı? Aferin. Hop. Ben yakaladım şimdi. Buraya niye attın? Uzağa atma. Buraya. Hop. Hop. Geldi. Hop. At.
O da oynamak.
Tamam, beraber oynayın.